Evet arkadaşlar, şimdi Volvo'muzu çalıştırdık. doksan beş bin yedi yüz on dokuz kilometrede. E, sağ tarafında sadece dört parça boyası olan aracımızı Melih Bey biraz anlattı. Şimdi beraber Melih Bey ile beraber şimdi de, şimdi de sürüşümüze çıkıyoruz. Evet, hadi bakalım sürüşte nasıl bir izlenimler yaşayacağız. Şimdi Melih abi, anladığım kadarıyla zaten arabada elektronik el freni var, doğru mu?
Doğru. Elektronik el freni var aracımızda.
Hı hı.
Standart o çok e, kullanışlı. Bir de Volvo'larda özellikle birçok araçta var artık günümüzde ama Volvo bunu iki bin on beş yılında da yapmış. Daha öncesinde de var. Emniyet kemerini takmadan e, şeyi çözmüyor. El freni çözmüyor araç. Bazısı o yüzden çok şaşırıyor ya bu araç niye el freni takılı kalıyor diye. Kemer takmazsanız aracı sürücü hazır değilsiniz demektir. Böyle bir güzel güvenlik e, önlemi var.
Hı hı. Mesela şimdi ben bir e, süspansiyonla, istersen artık şuradan başlayalım. Süspansiyondan başlayalım. Şimdi bir e, kasisten indik çıktık. E, süspansiyon konusunda benim izlenimim gayet yumuşak bir araba. Yumuşak bir süspansiyon var araçta.
E, konfor odaklı, yani diğer Alman araçlarında olduğu gibi araç biraz daha konfor odaklı. Yani sönümü gayet iyi. Tabii burada koltukların yumuşaklığı, süngerlerin yumuşaklığında büyük etkisi var hissetme kısmında. Ama süspansiyonlar çok başarılı diyebiliriz. Aynı süspansiyonlar uzun yolda da veya yüksek süratte de sertleşerek aslında kendini, biraz sonra viraj testini zaten göreceğiz. Yola tutunması da aracın çok güzel.
Hı. Yani şöyle bir özellik var mı bu arabada, yanlış anlamadıysam? Hızlandıkça süspansiyon sertleşiyor mu?
Aslında direksiyon sertleşiyor. Yani teknik verilerinde falan böyle yeni Citroen gruplarında gibi adaptif ya da bir şey süspansiyon yok ama bunu kullanınca hissediyorsunuz. Şehir içerisindeki o yumuşaklık uzun yolda mesela hani vardır ya, yumuşak süspansiyon araçlarının en büyük sıkıntısı viraj ve yol tutuştur. Veya işte o bizim salıncak etkisi dediğimiz sallamadır. Bu araçta bu yok. Bu araç bildiğiniz gibi yola oturuyor ee, ve gidiyor. Hani onunla ilgili bir teknik verisinde ben bugüne kadar veya markanın bununla övündüğünü duymadım süspansiyonlarla ilgili. Yeni X C doksanlarda, X C altmışlarda ayarlanamamasına rağmen adaptif süspansiyonlar var. Yolun durumuna göre kendisi ayarlıyor. Ama burada biraz sonra da göreceğiz var.
Şimdi hatta start stop devreye girdi. Yani durduğumuz zaman motor kendini beklemeye alıyor.
Evet. Start Stop çok başarılı çalışıyor bu araçta. Diğerleri gibi değil. Yani şaşırmıyor her şeyden önce. E, tabii bunun da hem yakıt e, tüketiminde hem de karbon dioksit salımında büyük etkileri var. Özellikle şehir içi trafiğinde kullandığınızda kapatabiliyorsunuz tabii Start Stop'u. Bu araçta benim en çok hoşuma giden şey ön konsol tasarımı. Yani bana göre kesinlikle iki bin on üç yılında çıkan bu tasarım çağın ilerisinde. Volvo bu tasarımı çok kullandı.
Evet.
Özellikle arka taraftaki eşya cebi, konsolun altında kalan, işte klima düğmelerinin insan şeklinde olması gayet kullanıcı odaklı. İşte ısıtma düğmelerinin yeri olsun, menüye erişim olsun, radyoları kullanmak olsun. Bir de benim en çok sevdiğim özellik eski bu Mercedes'lerin iki bin on beş iki bin on altıya kadar var ve burada var. Ben bu nümerik keypad'i çok beğeniyorum. Yani bir yerde bir numara arayacağınız zaman özellikle şirket hattı falan dört haneli kullanıyorsanız işte sıfır beş otuz iki diye Ben gibi numaraları ezbere bilen biriyseniz ara ve arama tuşuna bas. Bu çok çok kullanışlı. Radyo kullanırken çok kullanışlı. İşte iki numaralı radyo, üç numaralı radyo alıştığınız yerlerde çok kullanışlı. Aracımızda C D ve U S B girişi var ama artık biliyorsunuz yeni araçlarda C D de yok.
Evet.
C D'nin devri de kapandı ama bu araçta C D girişi de var. Navigasyon e, bu araçlarda dışarıdan yüklenmiyor. Volvo biraz daha kapalı bir devre. Yani aracı herhangi bir yazılım veya işlem yaptırmak istediğiniz zaman e, Volvo buna müsaade etmiyor. Serviste yükletmeniz lazım. Ama onun haricinde güvenlik anlamında hiçbir e, aracın eksiği yok.
Zaten abi şöyle diyebiliriz ya. Bana Volvo dediğin zaman Volvo ile alakalı aklıma gelen tek bir şey var. Adamlar çünkü yıllardır bunun peşindeler. Güvenlik. Doğru mu?
Aynen güvenlik. Şimdi klimamızı açalım mesela.
Hı hı.
Gayet yüksek.
Hatta galiba abi benim, evet benim koltuk ısıtmayı bir kapatabilirsen.
Koltuk ısıtmanız açık. Onu kapatalım. Biraz sen pişmiş olabilirsin. Şu an yirmi iki buçuk derecede ayarlı.
Evet, biraz yandım hatta.
Tabii dual klima var. E, çift taraflı. Hatta senin on dokuz buçuk dereceye ayarlı. Onu birazcık hatta sesini şöyle azaltalım.
Ekran biraz küçük kalmış ama ne dersin?
E, ekran premiumlarda standart bu. Advanced'larda bir büyük.
Hı hı.
E, Advanced ama bu aracımızda dediğim gibi Advanced direksiyon ve ısıtma var artı olarak. Advanced'lerin bir kısmında hayalet gösterge var. iki bin on üçlerde bile.
Hı hı.
Bir kısmında yok. Yani Volvo'nun donanım seviyesini anlamak gerçekten çok zor. Yani bazen ilanlarda da karşımıza çıkıyor. Advanced yerinde Premium'u görüyorsunuz. Premium yerinde Advanced'i görüyorsunuz. İsim olarak sanki Premium biraz daha yukarıdaymış gibi algısı yaratıyor ama aslında bir alt paket. Sadece bu ikisi arasındaki dediğim gibi fark xenon far ve geniş ekran. Premium araçlarda hayalet gösterge olabildiği gibi Advanced araçlarda hayalet gösterge olmadığı da var.
Ayda.
Ee, dolayısıyla yani orada da ürün gamında bazı şeyler var ama eğer araç deri ise bu kalite çok iyi. Özellikle dediğim gibi
Bak bunu bizim marka da yapıyor abi. Ben bir türlü anlayamadım onu. Yani müşterinin kafasını karıştırmak amaçlı mı yapıyorlar? Ben bir türlü anlayamadım onu. Dedin ki şimdi Advanced var, Premium var. Premium daha dolusu gibi düşünüyorsun. Ama işte hayalet gösterge var birinde, birinde yok. Ee, biraz önce hatta anlatımda da bahsetmiştin. Bazı araçlarda deri koltuk var dedin. Doğru mu?
Evet.
En dolusu olmasına rağmen bazılarında deri koltuk yok.
Doğru, doğru.
Yani mesela bir dönem bunu Volkswagen markası çok güzel yapıyordu. Neydi? Trendline, Comfort'tan Highline.
Ve her şeyi üzerine ekleyebiliyordun Volkswagen'de. Yani araçta olmayanları Highline'e kadar çıkartabiliyordun.
Tabii.
Ada, yani hız sabitleyiciden tut da jantlara kadar veya dışarıdaki nikelaja kadar her şeyi satın aldıktan sonra da ekleyebiliyordunuz bir dönem e, Volkswagen grubunda.
Tabii.
E, ama paketler standarttı.
Evet.
E, burada gerçekten hatta biliyorsunuz biz bu hafta bir araç aldık sizden eşime.
Hı hı.
E, araçta elektrikli bagaj var orta paket olmasına rağmen.
Evet. Ama
Bir üst paket Ultimate'de elektrikli bagaj yok.
yok.
Gelmiyor artık. Yani çok garip bir çelişki.
Yani bu parça tedarik konusu gerçekten de bizi uzun bir süre yoracak gibi duruyor. Ama şeyden bahsedeyim abi sana. Gerçekten direksiyonun bu tarz olması, içinin bej, dışının siyah olması güzel bir görüntü yapmış. Şuralarının yumuşak plastik olması yine kalitesini arttırmış.
Evet.
Ekranda bir tek şu ortada bir dijital gösterge var ama net okunaklı bir gösterge olmuş. Yani ekranın şurasını beğendim diyebilirim.
Evet.
Her şey böyle yerli yerinde. Şu ekran dediğim gibi biraz daha büyük olabilirdi.
E, start stop yok. Anahtarsız giriş, anahtar çalıştırma yok. Ancak tabi anahtar takıp start bastığımız zaman var. Dediğim gibi şurası güzel.
Evet.
Yani arabanın dizaynı konusunda çok da böyle işte mesela bazı modellerde yıl geçer, araba inanılmaz böyle bir değişim gösterir.
Evet.
Ama Volvo için ben çok da bunu diyemeyeceğim. Tasarım biraz daha günümüze uygun bir tasarım olmuş bence.
Evet, zamanın ötesinde diyebiliriz bu tasarıma.
Evet.
Ee, ekranda hayaletlerde çok daha güzel bir görüntü var. Ama dediğiniz gibi yumuşaklık olsun. Direksiyon tasarımı kesinlikle premium bir hava katıyor araca. Yani bunun, e, onun, şunu da söyleyeyim. Bir üst paketini aldığınızda bu direksiyon gelmediği de var. Bu direksiyon kesinlikle araca bir şey katıyor ve bazı markaların karakteristik özellikleri vardır. Bu direksiyon, çift renkli direksiyon Volvo'nun ben Volvo'yum dediği ve insanların aradığı bir direksiyon e, tarzı. Gösterge de aynı şekilde. Yalnız biraz hız sabitleyici olsun, ses sistemi olsun alışkanlık gerektiriyor. Örneğin şu anda orta ekranda mesela ortalama e, yakıtı ya da diğer göstergeleri bulmak için epey uğraşabilirsin. E, çünkü koldan biraz idare ediliyor. E, biraz farklı bir şey var ama alıştığınız zaman kendine has, kendine tarz bir yönetim şekli var. Bizde X C altmış vardı. E, iki bin yirmi model. X C doksan vardı. Bu menü yönetim şekli onlarda da aynı. Yani
Bak mesela dediğinde haklısın. Ben şimdi buraya girdim. Ben buradan nasıl çıkacağım?
Yani evet, üste basıyorsun orada. Bir geri tuşu ön tarafta şöyle e, basarsan orada bir geri tuşu var. E, silgecin üzerinde.
Hı hı. Şu mu?
Ona basarsan geriye çıkıyor.
Şu mu?
Şöyle şurada evet.
Ha, şu tamam gördüm.
Ha, ona basarsan.
Evet biraz alıştıktan sonra
E, alışkanlık mesela bu çeviriyorsun ya şu anda aslında o menüyü seçmiş oluyorsun.
hmm.
E, biraz o konuda değişik.
Evet. De,
Orta konsolu kullanmak biraz daha kolay.
evet.
Ve kliması aracın çok başarılı. Hani bazı araçlar vardır ya, e, kliması çok başarılı değildir. Hani soğutmada biraz sıkıntı yaşarsın. Bu aracı gerçekten konfor odaklı bir araç.
Yani ekranlar dediğin gibi ben şahsen yani arabanın içerisinde şimdi bak şöyle söyleyeyim, ikimiz de oturduk.
Hı hı.
Koltukların rahatlığını beğendim. Süspansiyon yumuşak. Bunu virajını birazdan deneriz. Viraj konusunda şimdi yumuşak süspansiyon olduğu zaman genelde virajlarda çok başarılı olmuyor.
Evet.
Hoş. Ee, ne diyeyim, hangimiz W R C'deki gibi bir araba kullanabiliyoruz ki? Ne kadar sert.
Ya da bu çok süratli. Evet, bu aracın torku yüksek bir araç ama yani çok da böyle performans odaklı bir araç değil. Zaten bunun performans motorları T üç ve T dört motorlar.
Hı hı.
E, bu araç bir D iki baktığımızda. Bir de bunun D dördü var aynı kasanın. E, yüz seksen bir beygir hatta bu yaş modellerinde. E, sekiz ileri şanzımanlısı var. Z F şanzıman kullanan bu araç.
Bu kaç ileriydi?
altı ileri power shift bu araç.
Power. Çift kavrama şanzıman değil mi?
Yani e, tabii Ford grubundan alışık olduğumuz, e, P S A grubunda bir kısımda motoru da aslında oradan geliyor. Alışık olduğumuz bir motor ve şanzıman çok araçta kullanılan e, konvansiyonel bir araç. Benim bu araçta en çok hoşuma giden şey, ben aracı kullanırken premium olduğuna şuradan bakarım. Bir, aynada çerçeve var mı dikiz aynasında? Bakın bunda yok.
Evet, aynen çerçeve yok. Yok.
Yani bu şu anda çoğu yeni araçta biz çerçevesiz ayna koyduk diye. Bu kesinlikle çok premium bir hava katıyor araca. Kendinden kararmalı. Ve ben araç kullanırken e, silgeçleri görmek istemiyorum normal şartlarda. Bunun uçtaki bir kısmı gözüküyor ama genelde kaputun içerisinde gizli. Bu aslında hem yüksek süratte direnci engelliyor, silgeçlerin sallanmasını engelliyor hem de güzel bir görüntü sağlıyor. Bu araçta da silgeçler gizli olduğu için bana göre premium havası veriyor.
Bu aracın çıktığı yıldan beri sevdiğim en iyi özelliği ise sol tarafta gördüğün kart tutucu.
Hmm.
Yani aracını bir yere park ediyorsun. Oraya kart viziti koymak o kadar keyifli ki. Yani normalde çünkü buna koyuyorsun, kart kayboluyor, yapıştırmak zorunda kalıyorsun. E, bir, e, acil bir yere gitmen gerekebilir, aracı koyman gerekebilir. Oraya çok rahat kartını, kimliğini ya da tanıtım kartını sıkıştırabilirsin. Bu bence çok güzel bir özellik aracın orada.
Evet, küçük bir ayrıntı ama güzel bir ayrıntı kesinlikle haklısın abi.
Küçük bir ayrıntı. E, bu yüzden hani biraz daha kullanıcı odaklı diyebiliriz araca.
Peki şöyle şimdi bak yüz on yüz yirmilere doğru çıktık. Rüzgar sesi konusunda klimayı biraz kısabilir miyiz? Biraz, biraz motor dinleyelim.
Klimayı ben kapatayım hatta. Kapatayım hatta klimayı.
Şimdi motor sesi yüz on yedi ile giriyorum. Devirim iki binlerde geziyor ki bu güzel bir veri. Çünkü devletimizin verdiği hız sınırı, hatta şöyle hız sabitleyiciyi biraz öğrendim. Hatta onu devreye alayım.
Evet.
Şöyle şimdi yüz on üçe yüz on beş, beş beş gidiyor. Evet. yüz on beşe aldım.
Basılı tutarsan bir bir iniyor. Basarsan beş beş iniyor. Öyle garip bir şey var bunun.
Hmm. Anladım. Şimdi yüz on beşte gidiyoruz. Motor sesi var mı dersin?
Yani bence yok. Şu anda yok.
Yok değil mi? Yani dizel bir arabadayız ama işte o da şeyden geliyor bence. Devir iki binde olduğu için şu an, tam hatta iki binde şu anda. iki binde olduğu için herhangi bir şekilde motor sesimiz yok.
Ee, biraz vitesi arttıralım istersen.
Süspansiyonun yumuşaklığını,
Şöyle yapalım. Bak şu anda bir aşağıya çektik vitesimizi.
bak motor sesi hafiften gelmeye başladı.
Hafiften gelmeye başladı. Kaç devirdeyiz şu anda? iki bin beş yüz. Bir daha aşağı çekelim. Bak şu anda üç bin beş yüz devirde. Dördüncü vitesteyiz.
Ama yine de o kadar çok rahatsız edici bir değil.
Değil. Otomatiğe aldık. Hemen kendisi performans odaklı altıya aldı zaten.
Şimdi bizim şu Uşak'ın çıkışında her zaman gibi radar vardır. Şimdi ben onu bir yüze doğru düşeyim.
Evet, radara bakalım. Bu arada D üç yüz karayolundayız. Yani asfalt kalitesi olarak çok çok iyi bir yolda değiliz.
Aa bak bir şey fark ettim. seksen, bak şimdi ben hızlı yükselttikçe oradaki hız sabitleyicinin yeri de değişiyor. Yani seksen, doksan, yüz böyle yükseliyor.
Hız sabitleyici senin kırmızı çizginin oraya geliyor. Neredeyse. O yukarıdaki kırmızı çizgi var ya, onu takip ediyor.
Hmm, evet.
Neredeysen oradaki nokta da orayı gösteriyor aslında.
Hı hı.
Sana süratinin gerçekten ne olduğunu gösteriyor.
Değişik bir ayrıntı ama güzel.
Evet.
Güzel. Yani bak süspansiyonu ben beğendim arabanın. Gayet yumuşak. Hatta şu anda yüz beşe gidiyoruz ve gayet böyle konforlu yumuşacık bir gidişatımız var.
Evet. Rüzgar sesi yok gibi. Ona gelirsek.
Evet.
Dış ortam sesi, hatta birisi korna bastığı zaman Volvo'larda duymuyorsunuz. Yani akustik dediğimiz e, o cam ve e, şey kısmı var bu araçlarda.
Hı hı.
Dışarıdan ses almıyor kesinlikle.
Evet. Yok şey konusunda bence benden not alır yani yolda uzun yol yolculuğu geçtik.
Böyle radarımızı geçtik.
Uzun yolda rahatlığımız, bak süspansiyonu beğendim aslında.
Evet.
Şöyle yumuşacık böyle bir sallıyor. Süspansiyonunu beğendim. Abi yol tutuşu birazdan deneriz. Ee, dediğim gibi yalıtım başarılı. İç dizayn güzel. Ee, arabanın dediğim gibi ama en çok beğendiğim tarafı şu oldu. Yaşına, kilometresine göre arabanın dış kozmetiği ve iç kozmetiği gerçekten başarılı bence.
Benim en çok sevdiğim konu, ben aracı titiz kullanırım. Araçta böyle şeyi sevmiyorum. Mesela burada bardak tutucu olduğu zaman araç kirleniyor. Kağıt var, anahtar var vesaire. Buraya çok güzel bir şey koymuşlar. Bütün Volvo modellerinde var bu arada.
Hı hı.
Yenilerinde de bu var. Kapattığınız anda ne bardak tutucu görüyorsunuz, ne başka bir şey görüyorsunuz. Şu an bak gazı kökledin.
Evet. Hızlı yok dedim.
Tork çok güzel. Yokuş yukarı olmasına rağmen.
Evet, tork güzel.
yüz elli, yüz altmış. Burada da sol tarafta da Eco diyor ki şu anda bayağı yakıyorum diyor. Çünkü son gaz gidiyorum arkadaşlar.
Evet, e, Eko göstergesini neredeyse benzin göstergesinden daha büyük, yani dizel göstergesinden daha büyük yapmışlar motorun göstergesinden.
A-, ekonomiye takmışlar abi kafayı.
Ekonomi aynen. Tabii araç dizel olduğu için zaten e, bunun iki bin on üçten önceki modelleri Drive E olarak geçiyordu.
Hı hı.
E, bunlar D iki olarak geçiyorlar. Ödüllü bir motor zaten. Hani motorda en ufak bir sıkıntı yaşam, yaşanmıyor. E, çok da güzel bir motor.
Şimdi kaçıncı vitesteyiz ama vites göstermemesi bir yandan kadar.
yüz seksen birdeyiz. Vitesi göremezsiniz. Ha, alırsan şöyle görürsün. altıncı zaten beşinci vitesteyiz. Değiştirdiğin zaman görürüz.
Frenlerine bakalım. Frenlerin dozajlaması güzel. Yani böyle bazı arabalarda şeyden nefret ediyorum. Böyle az bastığın zaman çok alıyor, çok bastığın zaman az alıyor. Ama bak ben yıllardır Opel kullanmama rağmen bir frene bastığım zaman bana bir yabancılık şahsen hissettirmedi.
Arabanın en güzeli yani e, verdiğin e, bedel ve aldığın hizmet karşılığında araba sana güven veriyor. Buna katılıyor musun bilmiyorum.
Güven. Yok.
Sürerken evet ya ben bir İsveç tankında gidiyorum diyorsun.
Abi zaten dedim ya, Volvo'nun yıllardır tek üzerinde durduğu konu zaten güvenlik oldu. Şimdi de yine start stop devreye girdi. Evet arkadaşlar, kenara şimdi bir park ettik. Arabada e, verimler bu şekilde arkadaşlar. Yakıt tüketimi konusunda ne dersin abi?
Yakıt tüketimi gayet makul. E, tabii araç ağır bir araç. bin altı yüz, yani kilogramı bayağı yüksek. bin altı yüzler civarında olması lazım. E, ona tekrar bakarız. O ağırlığa rağmen yakıt tüketimi çok iyi diyebilirim. Tabii bir e, tipik Fransız arabalarındaki ekonomiyi bekleme bundan ama uzun yolda e, beş buçuk litre civarında, şehir içerisinde de sekiz sekiz buçuk litre civarında bu araçta sakin kullanımda e, şey yapabiliriz. Bu arada biliyorsun araç az yakmaz, sürücü e, az yaktırır. Bunu geçen de birkaç modelle denedik seninle.
Evet, Mokka'da değil mi hatta?
Mokka'da yani ben Mokka'da beş nokta altı yakıyorum. E, iş yerindeki arkadaşımıza veriyoruz Mokka'yı da on iki litreyle geliyor. E, çok garip bir şekilde.
Evet.
E, ben de ortalama yüzde yani doksan iki doksan üç kilometre olmasına rağmen beş nokta altı yakmışım. Bu tamamıyla tabii şey, ışığı gördüğün zaman yavaşlama, gaza zamanında basma, sürekli gaz fren gaz fren yaparsan araç çok yakar. Hatta aracın camının açık olması, aracın farının açık olması bile yakıt tüketimini etkiler.
Tabii, hatta bir ara bizim Astra'larda ekonomi bölümü vardı.
Evet.
Orada klimayı açtığın zaman kaç litre fazla yaktırdı falan yazıyordu. Şimdi bak iğrenç bir yola girdik.
Bu, bu viraj çok iğrençtir. Hakikaten.
Bak burada bile yalıtım biraz kendini belli ediyor. Yok yani arabanın yalıtımı konusunda, e, bir şey diyemem. Zayıf geliyor.
Bu arada aracın net ağırlığı bin beş yüz üç kilo. Çok iddialı bir ağırlık bu ağırlık. Ee, C segmenti bir araç için bakarsak
Evet, ağır bir araba.
ağır bir araba. O da tamamıyla tabii çelik kalitesinden. Biliyorsun eskiden büyük bir efsane var. Volvo arabaları niye köşeli diye soruyorlar. Fabrikadan diyor ki İsveç çeliğini ancak bu kadar bükebildik.
Güzel bir lafmış. Ben bunu duymamıştım sanırım ama güzel bir lafmış.
Evet, bir efsanedir bu. Yani ne kadar köşeli, niye bu kadar, biliyorsunuz eski arabalar bayağı köşelidir. Bu kadar bükebildik çeliği diyorlar.
Şimdi şuradan Bozkuşköy'üne geçelim mi?
Tamam, geçelim, biraz bozuk yola girelim.
Evet, biraz da bozuk yolda denelim. Şimdi hep asfaltı deneyelim dedik. Şimdi de burası mıydı? Burasıydı. Dönüyorum.
Bak camı açayım. Dışarıdaki sesten ne kadar aracın ses almadığını anlayalım.
Evet. Tabii mikrofonlardan alacak mı bakalım biraz.
Kapatıyorum camı.
Bozkuş Köyü'ne hoş geldiniz. Yani bak yaşına kilometresine göre de trim sesi duyabiliyor musun?
Trim sesi yok, değil mi?
Yok değil mi?
Yok. Çünkü parçaların birleşimleri çok güzel.
Hı hı. Abi zaten şimdi şöyle bak, bazı markalar marka ismini koyasıya kadar gerçekten de bazı şeyleri çok kaliteyi yüksek tutuyorlar.
Evet.
Mesela bunu ben bu Volvo için de söyleyebilirim. Belki mesela seninle bir ara şey konuşmuştuk. İsveç Volvo'su var, Çin Volvo'su var diye konuşmuştuk.
Evet. Evet.
Mesela sen bunu kendin deneyimlemiştin. Mesela ondan biraz deneyimden bana bahseder misin?
Ee, bir arkadaşımız, daha doğrusu burada bir kamu kurumu S doksan makam aracı aldı. O zaman da seçeneklerde Mercedes, B M W gibi araçlar var. Altlarına dediler ki ya S doksan aldık ya dedim, keşke başka bir araç alsaydık. Araç iki yüz otuz beş beygir, dört çeker, D beş motor ama araçta bir iki detay gösterdim. Hatta belki o video fotoğrafları sana gönderirim, videoya editleyebilirsen bilemiyorum. Aracın kapı açma yerindeki menteşelerindeki vidalar bile o kadar farklı ki. Çünkü bir tanesi Çin yapımı, bir tanesi Avrupa yapımı. Aracın bütün komponentlerinde bu aslında var. Yani ben kesinlikle şuna inanıyorum. E, aracın üretildiği fabrikadaki e, yaşam koşulları, işçi ücretlerine kadar her şey aracın kalitesini etkiliyor. Boya kalitesine kadar. Dolayısıyla Volvo'ların e, İsveç üretimi olanlar, Belçika üretimi olanlarla e, Çin üretimi olanlar aynı değil. Yani şu anda yeni bir S doksana binseniz iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki model ya da S altmışa şu yolda trim sesi duyarsınız. Onu garanti edebilirim size. Ee, yine aynı şekilde X C doksan ve S doksanı karşılaştırdık. Araçlar aynı kilometreye geldiğinde Çin yapımı olan araçların deri kalitesinde soyulmalar. E, araca bindiği zaman belli ediyor zaten plastik kalitesi. E, aynı standartlarda olmasına rağmen çok fark ediyor. O yüzden ben aracın ilk alırken e, bu bilgisayarda da telefonda da aynı üretim yerine mutlaka bakıyorum. E, bu araç Çin üretimi ise Çinliler de çok iyi işler yapıyor bu arada, ayrı bir konu ama hala malzeme kalitesinde biraz bence problem var. Biraz ucuza, ucuzuna kaçıyorlar her şeyde olduğu gibi.
Tabii, tabii. Ama o dediğin evet. Sen hatta fotoğrafları bana gönder abi, ben ekleyeyim. Beraber baktığımızda ben de çok şaşırmıştım. Ya üretim yeri önemli değil diyemiyoruz. Özellikle Volvo konusunda dediğim gibi o civataların başları, hatta şey konuşmuştuk hatırlıyorsan. Bu civatayı gidip sanayiden bulabilirsin bile yani Çin'den olan.
Ya bu, tabii bu civatayı sarayda bulursun ama diğer civatayı bulma imkanın yok ve o kapı hakikaten e, birkaç yıl sonra işte beş yüz kere bin kere kapandıktan sonra çat çat ses yapmaya başlıyor ama diğeri işte bu araba bugün on, neredeyse yedi yaşında, e, kapısını açıp kapatırken bir sıkıntın yok, hala pat diye yerine oturuyor. Kendince kullanıyor.
Bak şu anda ciddi şey bir yoldayız. Yani Arnavut kaldırım dediğimiz e, paket taşlı bir yoldayız. Baktığında.
Evet. Hatta bak sert çukurlara da girip çıkıyorum ben bazen.
Evet.
Ama arabanın içerisinde dediğin gibi hatta bak yol bayağı da sallıyor bizi şu anda.
Bak şimdi camı açalım, alabilirse lastik sesine bak şimdi dışarıdan.
Ben açayım.
Duyuyor musun? Bak bu sesi dışı, biz içeride duymuyoruz bak şu andaki lastik sesini.
Duymuyoruz. Evet.
Yani akustik yalıtım gerçekten çok e, güçlü.
Şimdi yine benim en sevmediğim yollardan biri olan şu yola geldik. Zaten çoğu araba burada e, şeyini belli ediyor. Trim sesini, malzeme kalitesizliğini, her şeyini burada belli ediyor.
Evet.
Asist var. Bak dedim ya, frene ben mesela çok rahat alıştım. Frene herhangi bir şekilde beni şey yapmıyor, zorlamıyor.
Evet.
Şu anda bak gittiğimiz abi yol en çok ses alan yollardan biri.
Evet. Yani bildiğimiz e, asfalt zift üzerine mıcır dökülmüş.
Çünkü zift üzeri mıcır bu ya.
Arabaların kendi gelip giderken sıkıştırdığı e, ülkemiz yolları standartlarındaki köy hizmetleri yolları eski.
Hemen köy hizmetleri.
Baktığında. Yani her an kenardaki mıcıra kaptırabilirsin kendini. Sıkıntı yaşayabilirsin.
Evet, riskli bir yol.
Riskli bir yol.
Ama yok yani Volvo evet bu modelde kalitesini belli etmiş diyebilirim ben.
Ee, bazen ilk başta bahsettik ya, motor acaba güçsüz mü? Ee, bunun S seksen modelinde de bu motor kullanılıyor bu arada.
Hmm.
Yani o motor S sekseni bile kaldırıyor. Ben kullandım ama bu tabii bunun kadar değil. Yani bu motor gayet ekonomi odaklı, yeterli bu, bu araca.
Yok abi ya şöyle söyleyeyim ben şimdi bütün modelleri kullanıyorum. Kullandığım için şunu diyebilirim ben. Hani bu arabanın motoru bu arabaya çok da zayıf gelmiş diyemem. Çünkü böyle gaza bastığın zaman az bir gazla arabanın böyle akışı çok güzel. Hani herhangi bir şekilde böyle bir kasma, gitmeme böyle bir şeylik yok. Yani motor evet ha, kalkışta biraz ağır kalabilir. E tabii o da ağırlığından kaynaklı arabanın. Ama zaten Volvo'yu bugün yirmi yaşındaki bir gencin altına verir misin bu arabayı?
Yok.
Yok. Onu zaten ne yapacak? Müşteri kitlesi biraz belli diyebiliriz hatta. otuz beş yaş üstü bir kitle var. Doğru mu? Evli, iki çocuklu bir kitle var.
Doğru. Doğru.
E bu kitlenin de aradığı zaten sağlamlık oluyor. Böyle ben işte nedir sert hareketler yapayım, sıfırdan yüze şöyle hızlansın makas atayım derdi yok zaten. Ama konfor dersen konfor var. Yalıtım dersen yalıtım var.
Şimdi
Klimayı çok beğendim. Evet klima şimdi kapatmıştık. Yanmaya başladık. Tekrar açtık arkadaşlar.
üretim yılına bakarsak da şöyle bir artısı var. Yani iki bin on üç yılında Çift kavrama dizel otomatik araçlara bak. Kim var? O dönem Renault Megane var. İşte beş yüz on beygirlik motoru, şanzımanla ciddi problemler yaşayan. E bir dönem o dönem Jetta var. E malum hani bahsetmeye gerek bile yok o kısımda. E, çok fazla dizel otomatik seçenek yoktu. iki bin on beşe geldiğimizde Ford'da falan dizel otomatik bir beş dizel otomatikler çıkmaya başladı. Bu şanzıman kullanıldı bu arada. Power Shift aynı şanzıman kullanıldı. Ama dönemine göre birçok benzinli otomatik içerisinde ki o dönem biliyorsun Corolla'lar hala tek kavrama şanzıman kullanıyordu. Citroen'ler o dönem tek kavrama şanzıman kullanıyordu. Yani çağın gerçekten ilerisinde bir araç yapıldığı yıla göre bakarsak. O dönemde zaten hak ettiği yeri buldu. Ülkemizde çok fazla ikinci eli var bu aracın.
Evet. Markaya marka yapmak için uğraşan bir model bu ya.
Evet.
Yani bunu mesela Nissan için şunu söyleyebilir miyiz? Ee, Qashqai olasıya kadar Nissan markası ölü bir markaydı.
Evet, Qashqai S U V grubunda gerçekten kendini gösterdi. Adını verdi hatta segmente diyebiliriz.
Değil mi? Yani kimse mesela Nissan Qashqai demiyor artık.
Gösterdi.
Hepimizin tek dediği şey Qashqai oldu.
Qashqai, evet.
Ama o da benim gözümde artık şu son kasayla beraber sonu buldu.
Ya araçların artık hepsi birbirine benzemeye başladı. Ortak üretim olduğu için birçok aracı yan yana koyduğun zaman görüntüsü farklı da olsa aynı araçlar var.
Şimdi o kadar ağır dedik. Bir de istersen şimdi artık bir de sıfır yüzüne bakalım.
Deneyelim.
Arkadaşlar aracımızın şimdi sıfır yüzüne bir bakalım dedik. Melih Bey şimdi S'ye mi alacağız? Nasıl yapacağız?
İster S, bir S'de bir normalde ne istersen S'deyken, yani şu anda S'deyiz.
S'ye alalım. Şu an S'de miyiz? S'deyiz.
Yani vitesi buradan yöneteceksin. Bu arada ileri geri ters, istersen bir alış.
Tamam.
Yani diğer arabalar gibi yukarı doğru azalıyor, aşağı doğru azaltıyor. Biraz bazı arabalara ters bu.
Tamam, yok evet. Ha, seriye yani şeyle alamıyorsun. D'deyken S olmuyor mu? İlla ki
E, manuele geçiyor tabii. S'ye geçtiği zaman manuel araç.
o zaman düz D'de deneyelim. Hadi bakalım.
Düz deneyelim, tamam.
Sıfır yüzüne bakalım. Evet, tork geldi.
Ben gayet yırta yırta gidiyor araç.
Evet, yüze geldik. Yani evet, ağır bir arabada olduğumuz belli abi.
Sadece hızlanırken ama ara hızlanmalarda bu yok. Mesela şimdi doksana düşüp tekrar kökle.
Alalım.
Ee, burada bunu hissedeceksin mesela torku. Çift kavrama. Mesela araç solacaksın vesaire kısmı. Burada tekrar o gücü alabiliyorsun ama sıfır yüzde evet bu araç ee, zaten onu da istiyorsan benzinsini alacaksın.
Tabii. Tabii. Hem az yaksın hem güvenli olsun.
<laughs> Neydi o? Hem ayranım dökülmesin hem <laughs> karnım doysun yok.
Öyle bir laf. Yok. Evet. Şimdi arkadaşlar polis amcam mı ters yönden geliyor?
Ters yoldan çıkardı.
Biz mi ters yönden geliyoruz? Evet abi, arabadan sıfır yüzüne baktık. Deneyimlerimizi paylaşmaya çalıştık.
Başka eklemek istediğim bir şey var mıdır?
Yok yani bu segmentte alınabilecek güzel araçlardan bir tanesi Volvo. Yani aynı dönemde baktığımızda yani Focus Focus zaten bunların yanına konacak araçlar değil, Megane vesaire kısmı. Hem premium keyif yaşayabileceğin hem de belki bir Mercedes rahatı yaşayabileceğin araçlardan bir tanesi bu.
Ve bu aracımız da şu anda arkadaşlar bizim ikinci ellerimiz arasında. Ee, abi iki bin on beş değil mi?
iki bin on beş model premium paket.
doksan beş bin yedi yüz kırk dört kilometreye geldi aracımız.
Arda var. Evet.
Sağ yan tarafımızda boya var. Haricinde biraz önce videomuzda gösterdiğimiz gibi iç temizliği olsun dış temizliği gayet başarılı bir araba. Volvo nasıl derseniz de bugün nacizane Melih abimle beraber size biraz arabadan bahsetmeye de çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir. Melih abim ekleyeceğim bir şey var mıdır?
Şu an için yok. Ee, aracın yeni sahibine hayırlısı olsun diyelim. Bu arada araçta ışıklı makyaj aynaları var.
Diyelim değil mi?
Onu da atlamayalım. Boş paketlerde bile var.
Bir göstersene bize.
Görebiliyor musun? Şu anda bilmiyorum. Yani bu bence biliyorsun eskiden Mercedes'lerde falan çok artı paketliydi.
Evet. Evet.
Ee, bunu almak için ciddi bedeller ödeniyordu. Gösteriliyordu. Volvo'nun bu arada on tane airbag'i var bu aracın. Yani modelinde ve yaşında biliyorsun bunlar dört airbag, iki airbag varken direkt airbag'ler olsun, yan airbag'ler olsun, koltuk olsun.
Hmm.
Bu araçta on adet airbag var. Bu gerçekten güvenlik anlamında e, çok e, güçlü bir şey, yapı.
Evet, güçlü bir yapı diyebiliriz. Kesinlikle haklısın. Videoyu sonlandıralım mı? Bir sonraki araçlarımıza diyelim mi artık?
İnşallah bir sonraki araçlar arkadaşlar beğenirlerse, isterlerse birçok markaya daha çekeriz böyle. E, bütün yönleriyle Volvo S altmışı değerlendirmeye çalıştık. İkinci el bir araç yüz bin kilometrede. Ülkemizde bugün sıfır araç almak çok zor. Artık maliyetler çok yükseldi. Yani bu segmentte bir araç alıp S altmışın yenisini almaya kalksanız bir sekiz yüz, bir milyon dokuz yüz bin gibi rakamlar var. E, bunun e, neredeyse beşte dörtte bir fiyatına böyle bir araç alabiliyorsunuz. Aynı şeyi yaşamak adına, sağlamlı yaşamak adına. Dolayısıyla böyle tanıtımlar inşallah videoya beğeni gelirse biz de çekmeye devam ederiz.
Evet. Teşekkür ederim o zaman. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.